Burrito söyledik. Ekmek üstü avokado. Ne? Çok lezzetliydi. İki günah daha işliyoruz ve bizim yaptığımıza çok benzeşir oldu.
Ya şöyle biz yaptık.
<laughs> Evet, bittik. Sıradaki. Buna ben bir 10 üzerinden 6 veririm.
Bandayım.
Bu kadar ruju niye taşıyorsun yanında?
Ben arkasına.
Ama olmaz. Ben nasıl link vereceğim?
Ya floor.
Bir kadın bizi burada influence etti. Ben çok inanmıyorum öyle olacağını bu arada.
Takipçilerin için deneyebilirsin Gülcan.
Küpe.
Yılbaşında alır takarım. En sadesini beğendim.
Bunu da...
Merhaba, günaydın. Saat şu anda 10'u çeyrek geçiyor. Kız arkadaşlarımla birlikte Güzelbahçe'ye bir kafeye gideceğiz ve orada bir brunch yapacağız. Daha sonra takılırız büyük ihtimalle. Size de çekmek istiyorum hem kafeyi hem yediklerimizi hem ne yaptığımızı. Günlük bir vlog olacak, yani öyle planlıyorum. Onun dışında giderken geçen yaptığımız gibi yine kombinimi Pinterest'ten seçip ona göre giymek istiyorum. Hatta bir tane kombin seçtim, size göstereyim. Şöyle bir kombin. Bu kombini neden yapmak istedim? Çünkü göstereyim. Benim şöyle bir ceketim var. Baharlık ve rahat bir ceket. O yüzden çok seviyorum. Hafta sonu kahvaltısı için de rahat hem de şık olabilecek bir ürün. O yüzden bunu giymek istedim. Kombin olarak da o kombini seçtim. Bir deneyelim bakalım nasıl olacak. İlk olarak şöyle bir jean seçtim altına. Rengi fotoğraftakine bayağı benziyordu. Ama onun dışında açık mavi renkte bir jean. Bu düz kalıpta gelen Zara'nın bir jean'i bu. Üstüme de Bershka'nın böyle bir basic modeli var bende. Bunu giymeyi planlıyorum. Fotoğrafta gördüğüm kadar içindeki dar beyazdı. Bol beyaz tişörtlerden değildi. O yüzden ben de bunu giyeceğim. Bu şekilde. Krem ayakkabı giymişti sanki var. Onu giyeceğim. Tamam, ceket olarak o. Çanta olarak da siyah bir çantam var. O olur gibi geliyor. Bir bakayım ama ben yine de başka gardırobumda ne olabilir? Bir giyinip geliyorum. Şimdi kombinimin bazını yaptım. Beyaz tişörtümü giydim ve pantolonumu da giydim. Size de göstereyim. Bu şekilde. Pantolonun da kalıbını çok seviyorum. Çok beğeniyorum. Düz böyle geliyor. Şimdi üzerimize ceketimizi giyelim. Nasıl? Biraz da bir kemer takmak istedim. Krem rengi bir kemer takabilirim. Evet, şu anda bu şekilde görünüyor. Ben beğendim, çok güzel. Krem rengi ayakkabıyla da çok güzel olacak. Şimdi de çanta seçme zamanı. Şimdi iki farklı çanta getirdim. Görseldeki kız siyah bir çanta takmış. Ama ben bu kombine siyah da güzel oldu. Gerçi şöyle bakınca gördüm de. Krem ve kahverengi nasıl olur diye bir düşündüm aslında. Ay, bilemedim bunu. Ben bunu ayakkabıyla birlikte deneyip sonra bakacağım. Ayakkabı olarak da modelin kombine güzel olacağını düşünüyorum. Şimdi ben iki çantayı da taktım ama bu Pinterest fotoğraftaki çanta, bu da benim seçtiğim çanta ama gerçekten de fotoğraftaki çanta ve benzer çanta daha güzel oldu. O yüzden bunu takacağım bugün. Kameramı da koyacağım. Biraz zor olacak ama idare edeceğiz. Gözlük olarak da siyah bir gözlük takmış. Ben de bu gözlüğümü takacağım. Ray-Ban'in klasik Wayfarer modeli. Evet, bu şekilde. Saçlarımı toplayacağım büyük ihtimalle. Bakacağım ona. Şimdi bu kombinle makyaja geçebiliriz. Makyaj yapacağız.
Hazırım. Haydi gidelim. Pınar biraz daha gelecek, beni alacak. Kızları da yoldan alacağız. Hızlıca bir fit check yapalım mı? Selam. Şu anda Pınar'la buluştuk. Pınar arkadaşım, tanıştırayım.
Merhaba.
Şimdi kızları almaya gidiyoruz. Servey Outlet'te. Onlar bizi orada bekliyor. Onları alacağız. Sonra mekana geçeceğiz. Saat kaç bu arada? 11.36. Biraz rötar oldu. Bunun sebebi buradan Zuhal'e sesleniyorum. Zuhal ve Şeyma'ya sesleniyorum. Onlar yüzünden. Ben biliyordum böyle olacağını bu arada.
Ben de biliyordum kanka.
Bunu hep böyle.
Evet.
<laughs>
Yarım saat rötarımız hep vardır.
Fix var bu arada. Onlardan fix oluyor, yaşanıyor.
Zuhal'den fix mesaj gelir. Arkadaşlar ya trafik var.
Evet.
Düşünmemiştik bu kadar.
Aynen, düşünmemiştik. <laughs> Ama sıkıntı değil, çok da şey olmadı zaten.
Aynen.
Bu arada ben bildiğiniz YouTuber'lardan değilim. Ben hiçbir yere geç kalmam. Kimseyi de bekletmem.
Evet, çok dakik.
Hiç öyle şeyleri sevmem. Ama beklemeyi de sevmem.
Aynen.
O da hoşuma gitmez.
Arkadaşlar biz bu arada İzmirliyiz. İzmir'de herkes zaten geç kalır her yere. Dakik insan sayısı çok azdır. Gülcan nadir dakik insanlardan bir tanesi.
Evet ve kendime açıkçası gurur duyuyorum. Bence bu çok güzel bir şey. <laughs> Seviyorum bu huyumu gerçekten.
Aynen. Nadir bulunan bir insan.
Ah, teşekkür ederim. Neyse şimdi kızları da alalım, ben çekeceğim size. Mekanı çekmeyi düşünüyorum bu arada.
Çek çek bence de.
Tamam.
Onların da hoşuna gider mekanda.
Değil mi? Kızlar geldi şimdi. Şu an çekimdeyiz kızlar bu arada.
Ve sanırım ünlü oldu.
Evet, ünlü oldunuz. Biraz önce size biraz söylenmiş olabiliriz bu arada. <laughs>
Güzel bir şey yapalım. <laughs> Falan diye.
Canlı. Ulan ya çok iyisin kanka, bayıldım sana. Şimdi biz sipariş verdik. Gelenleri göstereyim. İsimleri kesin yanlış söyleyeceğim. İki tane burrito göstereyim size. Burrito söyledik. İki tane söyledik çünkü çok açız. Anca yeter diye düşündük bize. Bir tane bu şekilde ekmek üstü avokado, yumurta ve hindi füme tarzı sanırım bir şey var. Ve yanında salata var. Salata bayağı bol, güzel. Ve hepimizin favorisi Danish kruvasan söyledik. O zaman bize afiyet olsun.
Arnavut kaldırımı yollar falan, ben öyle şey orta çağ havasını daha çok seviyorum.
Evet, ben de.
Budapeşte öyle değil abi.
Ha, öyleydi.
Evet, Prag o yüzden.
Ha işte ondan.
Ay ay ay.
Güzel misin sen?
En sevimli boy değil mi bu?
Bir de hiç yemek mi istiyorsun sen sadece?
Çok güzelsin. Çok uyudun ama geldiğinden beri uyudun ya.
<laughs> Yorgun musun?
Ne? Ay azıcık sesi çıkıyor.
Hiç ses çıkmıyor. Miyavladın mı sen?
Bak bak bak. Biz şimdi biraz önce gösterdiklerimi yedik. Çok güzeldi. Burrito çok lezzetliydi ve avokadoyu falan bol bol koymuşlar. Şu an kızlardan hepsini onay alıyorum bir anda bakarak. <laughs> Onun dışında yedik ekmek üstü, avokado yumurta ve scrambled egg fümet.
Ne avokadolu. Scrambled egg ve şey vardı. Füme vardı.
Fümet sanırım değil mi o?
Aynen.
Fümet, o da çok güzel, lezzetli. Yanındaki salatalar çok güzeldi. Sonra yedik. Her şeyi yedik ve daha da sipariş verdik bu arada. Bizim patlama yaşıyoruz. Sonra yediğim şey Danish kruvasan da, o da çok güzel.
Kruvasan.
Ben onu çok seviyorum. Seviyoruz hepimiz. Çok lezzetli. Bir de biz tekrar bir şey sipariş verdik. İki şey hatta. İki günah daha işliyoruz ve bademli çikolatalı kruvasan söyledik ve cinnamonroll. Cinnamon roll'u biz kızlarla çok seviyoruz. Hatta bir kere şöyle çevireyim.
Tarifi gelsin.
Biz hatta yine bu tayfayla cinnamonroll'u o kadar çok seviyoruz ki bir kere bize geldik ve bir borcam dolusu cinnamonroll yapmıştık. Neredeyse hepsini yedik değil mi?
Yedik. Çok güzeldi. İkişer tane yedik.
<laughs> Zuhal'in çayını göstermek istiyorum.
Garibanlık.
Garibanlığı. <laughs> O sırada
Ve benim yulaf sütlü flat white.
Ya
Flat white'ı seçtim ama yani.
ve Şeyma'nın flat white.
İkinci şey tercih.
<laughs> Biz de Pınar'la Americano aldık. Bize afiyet olsun.
O esnada beni müvekkiller darlıyor.
Evet ya, avukat kızımız hala çalışmaya devam ediyor.
Maalesef anda kalamıyorum. Zor oluyor.
Buyurun.
Teşekkürler.
Bizim yaptığımız mı güzel, bu mu güzel bir test edelim.
Kesin duyuyor bana
Yok aşkım, kesmedim.
Bir şey söyleyeceğim. Bence tatları çok yakın.
Değil mi? Ama kremasını tattım ben.
Yani bizim yaptığımız daha güzel.
Bizimkiyle aynısıydı.
Evet işte onu dedim ya, çok yakın yani.
Şimdi bu arada şey de Danish tost muydu o yediğim şey neydi? Danish kruvasan mıydı? Güzeldi ama şöyle bir şey vardı. Bana biraz şey kokusu geldi. Margarin. Size de geldi mi?
Aa.
Hayır.
Ben biraz margarin kokusu aldım.
Ben almadım. Hadi ya.
Çok güzelmiş.
Bayıldım.
Bir şey değil mi? Bizim yaptığımız da böyle.
Bizim yaptığımıza çok benziyor bence tadı.
Çok benziyor. Bir de bunlar da fırından taze çıkardılar. Onlar.
Biz de taze çıkınca 5 dakika sonra <laughs> yiyebiliriz.
Ben limonu bitmeden yedim.
<laughs> Aynen o yüzden.
Çok iyi.
Tam bir kış tatlısı gerçekten.
Ne?
Evet, bittik. Sıradaki. Dırıt dırıt kesmeci.
<laughs> Kızım biz daha dur konuşanları sallarız.
Bakalım.
Çikolata olarak ne kullanmışlar bakalım?
Ben genelde kruvasanlardaki çikolatayı sevmem çünkü bitter çikolata koyuyorlar hep ve ağır oluyor gibi geliyor. Get.
Güzel ama wow değil bence.
Hı.
Sizce?
Hı.
Normal.
Beğenmedim yani.
Puanlar verelim mi? Ne dersiniz? Buna ben bir 10 üzerinden 6 veririm ben de.
6 falandayım ben.
Ben de.
Cinnamon roll'a.
Cinnamonroll bizim yaptığımıza çok benzediği için daha onlar ya şöyle <laughs> biz yapsaydık 10, burada da bir tık daha soğuktu, o yüzden 8.
<laughs> Bizim yaptığımızda çok benzer için 10. <laughs> Evet. 8 verilebilir. Biz şimdi çıktık, biraz sahile indik ve yürüyüş yapıyoruz. Burası şu an hava çok güzel. Müthiş. Güzelbahçe sahildeyiz.
En güzelini yap.
Kızlar gitti ben video çekerken ama hava çok güzel. Gerçekten şansımıza. Mis.
Bu da öyle.
Bakalım bu neymiş?
Şey versiyonu.
Aa, tam böyle dudak rengi ama böyle hafif daha kirazımsı.
Renklisi. Evet. Evet.
Çok...
Tatlı. <laughs> Çok seviyorum onu da.
Bu ne? Ay bu da çok Sen bu kadar ruju niye taşıyorsun yanında?
Güzel duruyor bence. Ben öyle.
Şu 4 tane ruj sadece bir kişinin çantasından çıktı. Çantayı da gösteriyorum size. Şu çanta.
<laughs>
Bu çantadan 4 tane ruj. Başka bir şey var mı kozmetik olarak?
Yok, sadece ruj taşıyorum. <laughs> Prensip olarak sadece ruj taşıyorum.
Müthiş ya. Çok. Başka ne var? NYX'in Stick Click diye. Aa.
Fat oil'larından.
Ben niye kokluyorum her defasında?
Ruj kokusunu seviyorsundur.
Koklu ama ben de kokluyorum bu arada.
Bazıları güzel kokuyor ya.
Aa, bu da çok hoş.
Şunu beğendim ama.
Şu çok güzelmiş gerçekten.
Evet, onu ben de çok seviyorum.
Bu şu renk oluyor. Neymiş? NYX Fat Oil Stick Clicklerinden. Şöyle.
<laughs> Eski YouTuber'lardan kim kaldı?
04 numarasıymış bu. Bir de bu marka ne?
Onun şeyini koparttım. Hatırlamıyorum onun markasını.
Ama olmaz. Ben nasıl link vereceğim?
Ya Flormar ya Pastel olması.
Şöyle bir ruj allık gibi duruyor bu arada. Bu da ruj.
Gloss gibi birazcık daha lip oil yapısında bir ruj aslında birazcık daha ama renkli ve çok tatlı duruyor.
Çok güzel gerçekten ve şeyi çok güzel. Ambalajı çok güzel.
Evet, çok minnoş.
Bu da 35 Euphoria rengiymiş. O da şu ortadaki.
Şöyle. Bu da Flormar'ın bu Lightweight Lip Powder diye bir kalemi. Bu böyle ucu sünger gibi.
Böyle çevirdikçe fıtı fıtılanıyor işte.
Böyle. Çevirdikçe çıkıyormuş. O da şu renkte. Çok doğal bir renk. Şöyle. Bir tane daha var. Ha, o da Flormar. Ne bu?
Sheer up'larından o da.
03 Pink Nude rengi. Bu da çok güzel.
O da güzel.
Bak bunu da sürelim. Al şöyle.
Influence ediyoruz.
Bu şekilde influence ettik mi? Ettik. <laughs> Bizim rujların anında çıkışı. Bir de ben kendi rujumu göstereyim. Bunu da yeni aldım. Başka rengi vardı bende. Bu da çok güzel. Kızlar bunu cidden alın ya. Lütfen alın.
Ben.
Bakın bu da şöyle. Bu bayağı hafif. Bakın yanında görünmedi bile neredeyse.
Çok doğal.
Bayağı doğal. Bu da hangi numarası? 07 Berry Haze. Bu da Flormar'ın Glaze serisindenmiş. Çok güzel. Rujlarımızı test yaptığımıza göre şu 4 tanesi bir kişinin. <laughs> Al canım.
Teşekkür ediyorum.
Biz şimdi yedik, içtik, gezdik, oturduk, yürüdük. Yapacağımız her şeyi yaptık ve şu anda Gaziemir'e doğru gidiyoruz. Önce bir Optimum'a uğrayacağız. Orada birazcık gezmeyeceğiz aslında. Sadece bir Rossmann'a girip çıkıp bakacağız. Orada birkaç işimiz var.
Şimdi olman lazım.
Kanka dediğim bu.
O ne?
Bu filtre kahve temizleyici falan. Bunu bir litre sütle karıştırıyorsun.
Neyse. Ha.
Makine içine atıyorsun. Makine sonra birkaç kere temiz temizliyorsun.
Normal sıcak filtre kahve yapar gibi makineye çalıştırıyorum.
Aynen. Kireç o şeyi temizliyor ve gerçekten tadı değişiyor bu arada.
Ha.
Sen ne var makine? Filtre kahve mi?
Filtre kahve için.
Tamam işte onu da yap. Ben yapacağım o evdekine.
Bence olur.
Sen de yap.
Alayım bir tane.
Aldım ondan. Bir kadın bizi burada influence etti. Şu yün kurutma toplarının içerisine bunun ismi neydi kanka? Bu neydi? Çamaşır parfümüymüş.
Dolu bu. Bildiğin parfüm yani. Evet, çamaşır parfümü.
Çamaşır parfümünü bu topların üzerine böyle damlatıp bunu da çamaşır makinesine atınca çamaşırlar çok güzel kokuyormuş ve biz influence olduk. Nasıl kokuyormuş bu? Şöyle bir ağzı var. Normal temiz bir koku, deterjan. Kokusu yok yani. Kokusu var ama bildiğin klasik temiz koku yani.
Deterjan kokusu.
Deterjan kokusu. Hani temiz deterjan.
Ben buna influence etmek istemiyorum.
<laughs> Ben de hiç influence etmekten vazgeçtim.
<laughs> Vazgeçtim galiba. Çok boş bir şeymiş gibi geldi.
Influence olmadı, kalıyor.
Bunun yerine lavanta yağı sık.
Ha, yağ sıkıyorlarmış.
Lavanta yağı normal. Bu daha güzel kokar bence.
Evet. Bu da ne işe yarıyordu?
Ya bu da hızlı kurutuyor. Bak daha ütü, daha az süre, daha az elektrik yani. Daha hızlı kurutuyor, nemi çekiyor.
Nemi çekiyor değil mi?
Yani şeyleri daha hızlı kurutuyor bu. Bu ne kadar? Fiyat da verelim Gülcan.
Ha.
200 lira.
Aslında kış için iyi olabilir.
Daha az ütü kısmı beni biraz cezbetti. <laughs>
Ama ben çok inanmıyorum öyle olacağını bu arada.
Yani takipçilerin için deneyebilirsin Gülcan'cığım, bilmiyorum. <laughs>
Tamam. <laughs>
Ben denemeyeceğim.
Deneyelim mi?
Ben bunu alacağım.
Sen denemek zorundasın.
<laughs> Beyaz koltuklarım için, beyaz koltuklarım için ve beyaz sandalyelerim için bu şart.
<laughs> Sen ne aldın? Ha evet, Zuhal'in beyaz koltukları var. Bu yüzden o şart kanka.
Evet, lekeleri çıkarmayı deneyeceğim.
Sen alman lazım.
Gülcan haber verir işe yararsa.
Ben söyleyeceğim size.
Evet, domo bu da domo.
<laughs> Ben bunu vazgeçtim. Bunu vazgeçtim.
Bunu boş ver.
Şuna emin değilim. Düşüneceğim. Nasıl?
Benim bunları beğenmedim.
<laughs> Yılbaşı tarafı bu kadar mı? Pınar'ın beğendiği küpe.
Ben bunu yılbaşında alır takarım.
Peki geyik olmamız yok mu? Geyik kız. Geyik girl.
Geyik olmak isterseniz eğer böyle bir şey alabilirsiniz.
Konuştuğumuz gibi yaparsak. Evet, süslenelim bu arada ya.
Aa, çok tatlı.
Herkes konsept giysin
Aynen.
Bu ne kadarmış fiyatı?
böyle falan.
Geyik.
200 lira.
Geyik saç geyiği 200 liraymış. İyi. Bana öyle geliyor. Çok iyi oldu. Şunu arkaya at bakayım. Ha, dur.
Tam benlik bir şey ya.
Müthiş. Bir şey değil mi? Gerçekten güzel.
Saçlarım şey olsa, açık olsa daha güzel dururdu.
Ben bunu çok beğendim ve fiyatı 300 liraymış. Ya bademe şöyle bir şey mi alsam? 225 liraymış.
Köpek oyuncağı.
Evet, çok güzel değil mi?
Evet, çok tatlı olur bu arada. Benim sadesini beğendim.
<laughs> Bunu çok beğendim. Ne kadarmış bu?
Ben
Pardon, bu ne kadar? Bedava. Başka ne var? Biz şimdi çıktık AVM'den. Biraz çekelim dedim ama AVM o kadar kalabalıktı ki, cumartesi kalabalıklığı. Belki Rossmann'da biraz çekebilmişimdir ama Tiger'da asla çekemedim. Çektim ama kötü bir görüntüler oldu. Onları buraya koyar mıyım bilmiyorum. Bir ara aslında bir Tiger turu yapsak güzel olur. Geçen H&M'de gittim, yine çekemedim. Ben AVM'de çekemiyorum. Çok kalabalık. Çok insan var. Evin içinde çekinme de oluyor. Şey de oluyor. Kalabalık yani. Her neyse. Şimdi biz artık Pınar'la eve geçiyoruz. Günü bitirdik. Yorulduk. Keyifli bir gündü değil mi?
Evet, çok güzeldi.
Çok güzel. Deniz havası çok güzel geldi ve bu son yaz havalarını, bahar havalarını kaçırmadığımız için çok mutluyum. Çok güzel geçti. Çok keyifli geçti. Ben de bu vlogumu şu an kapatıyorum. İzlediğiniz için buraya kadar çok teşekkür ederim. Ederiz, değil mi?
Evet, çok teşekkür ederiz.
<laughs> Zorla. <laughs> Bize abone olmayı, yalnız direkt şey yapmam seni. Seni ortak olarak aldım ben şu anda. <laughs>
Alabilirsin kanki. Ben Damla Altun'un yanındaki Maral. <laughs> Olacağım artık. Öyle karar verdim kankimle.
O benim maralım.
<laughs> Aynen.
<laughs> O yüzden abone olursanız çok seviniriz. Ve beğenin lütfen. Teşekkür ederiz. Görüşürüz.
Bye.
Bye.